Duyurusunu yaptığım işler oldu. Karacabey Longozu bunlardan bir tanesi. Yani ben fotoğrafçılığa başladığım yıllarda Karacabey Longozu'nu bölgedekiler bile bilmiyordu.
Hı
Benim ilk yıllarımda orası ya Alper biz kendimiz bilmiyormuşuz orayı falan diye söylüyordu. Hala da söylerler yani orası ilgili. Onun mesela tanıtılmasında çok büyük emeğim vardı. Ki tanıtılması gerekiyordu çünkü avcılığa, kaçak faaliyetlere çok gebe bir yerde. İnsanlar bilmiyordu ama kötü insanlar iyi niyetli insanlardan daha önce orayı bildikleri için yardıma muhtaç bir bölgeydi orası.
hı. Ya harika bir yer bu arada.
Kaçak avcılık var hocam orada ve kışın sürekli orada avcılık faaliyeti vardı.
Hı hı.
Kaçak ormancılık faaliyeti vardı. Ormandan kurbağa, sülük ve benzeri şeyleri toplayan insanlar vardı. Şimdi tanıtım faaliyetleriyle beraber orada bölgede hareketler dikkatleri üzerine çekince bu kötü niyetli insanlar yavaş yavaş o alandan uzaklaşmaya başladılar. Şimdi insanlar diyor ki ya yapma işte oraya TOKİ yaparlar diyor, işte A V M yaparlar, tanıtma falan diyorlar da kaygılarını anlıyorum ama yöntem yanlış. Sakladığımız müddetçe aslında orada daha büyük kötülüklere gebe. Orası tarihte iki kere bir tersane badiresi atlattı, bir nükleer santral badiresi atlattı.
Kesinlikle.
Bir üçüncüsünü de atlatabileceğine vardı. Bunu ne kadar çok kişi bilirse ileride buranın başına bir şey gelme ihtimali olduğunda karşı çıkacak insan sayısı bir o kadar artacağı için benim hep derdim buydu. Bilsinler ki ne olduğunu anlatamadan iş gitmesin.